Merhaba tatlım. Bu sesi duyduğuna göre şu an yanında seni seven biri var. Ben buradayım. Sen çok kıymetlisin. Sen eşsizsin. Dünyada senden bir tane daha yok. Sen olduğun halinle çok değerlisin. Şimdi birlikte derin bir nefes alalım mı? Burnundan yavaşça nefes al, ağzından yavaşça bırak. Harika. Biliyor musun? Hayatta herkesin bazen zorlandığı, üzüldüğü, bazen de çok mutlu olduğu anlar olur. Senin de olabilir. Arkadaşların seni üzebilir. Biri kötü bir söz söyleyebilir. Ama unutma, onların söyledikleri senin değerini azaltmaz. Çünkü sen olduğun gibi çok güzelsin. Sen olduğun gibi yeterlisin. Oyun oynarken dışlandığında ya da biri seninle alay ettiğinde bu senin suçun değil. Hiçbir çocuk kötü sözleri hak etmez. Sen de hak etmiyorsun. Böyle bir şey olursa annenle, babanla, öğretmeninle ya da güvendiğin biriyle paylaşabilirsin. Çünkü seni seven insanlar her zaman senin yanında. Sen yalnız değilsin. Ve biliyor musun? Senin kalbin çok güçlü. Senin duyguların çok değerli. Korktuğunda, sevindiğinde, üzüldüğünde bu duygular senin ve sen istediğin zaman bunları paylaşabilirsin. Ailen seni çok seviyor. Sen hata yaptığında bile sevgileri eksilmez. Çünkü seni her halinle sevmeyi bilirler. Sevgi sadece iyi olduğunda değil, her zaman vardır. Sen olduğun gibi sevilmeyi hak ediyorsun. Şimdi biraz nefes alalım mı? Burnundan al ve ağzından bırak. Çok güzel gidiyorsun. Şimdi istersen sana söyleyeceğim cümleleri benimle beraber tekrar et. İstersen yüksek sesle, istersen içinden. Hazırsan başlayalım. Ben çok değerliyim. Ben olduğum halimle kıymetliyim. Ben sevilmeyi ve mutlu olmayı hak ediyorum. Ben güçlü ve cesur bir çocuğum. Ben duygularımı tanıyabilirim. Üzgün olduğumda ağlayabilirim. Kızdığımda konuşabilirim. Mutlu olduğumda kocaman gülebilirim. Ben hayallerimi gerçekleştirecek güce sahibim. Ben yapamadığımda pes etmem. Denemeye devam ettikçe güçlenirim. Ben iyi bir arkadaşım. Ben kimseyi dışlamam. Kimsenin de beni üzmesine izin vermem. Biri bana kötü davranırsa bunu güvendiğim biriyle paylaşırım. Ben iyi kalpli ve sevgi dolu bir insanım. Ben güzel sözler söylerim. Ben kalp kırmamaya dikkat ederim. Ben kıymetliyim.
Ben seviliyorum. Olduğum gibi yeterliyim. Her gün daha da güçleniyorum. Ben bazen korkabilirim, bu normal. Ama korktuğumda bunu konuşabilirim. Ben güvende olmayı hak ediyorum. Ben hayal kurmayı çok seviyorum. Hayallerim beni mutlu ediyor. Ben istersem başarabilirim. İçimde kocaman bir cesaret taşıyorum. Ben kimseyle kendimi kıyaslamam. Çünkü ben eşsizim. Benim güçlü yanlarım var. Benim özel yeteneklerim var. Ben sabırlıyım. Ben pes etmem. Ben istediğim zaman öğrenirim ve gelişebilirim. Ben her şeyin en güzelini hak ediyorum. Ben güler yüzlü bir çocuğum. Ben insanların kalbine dokunabilirim. Ben sevgi ve iyilik dolu bir kalbe sahibim. Ben bugünü güzel geçirmek için elimden geleni yaparım. Ben umut doluyum. Ben bugün daha güçlü, daha mutlu ve daha cesurum. Son bir kez daha derin nefes alalım. Burnundan al, ağzından yavaşça bırak. Aferin sana. Bugün içindeki güzel sesi duyduğun ve kendine inandığın için çok mutluyum. Unutma, sen çok seviliyorsun. Sen çok kıymetlisin ve sen olduğun gibi harikasın. Şimdi dilersen güzel bir uykuya dalabilirsin ya da hayal kurmaya devam edebilirsin. Ben buradayım. Senin yanındayım. Görüşmek üzere güzel çocuk. Sen harika birisin.